Birbirimizi sevdiğimiz için 66 saniye bir hayat geçirmişiz. Bu benim keşifim, ben onun peşim. Nasıl hoca? Sormuşlar yani, dünyanın ne yıkılacak demiş. Hanımınız ne zaman gün dünya yıkılır demiş. Evin kandil kadın ya, Hatice olmadım tabii ben ruhum sıkılır, karanlıklı geliyor. İşte bak yalnız sen, sen nereye gittin ya? Düşersek. Şey kolum bacağın kırılırsa... Kırılır sen mi yapacaksın? İşte buyur. İşte <laughs> böyle diyor. Beş kediler, var, beş. Kedi koyunun geliyor bana. <laughs> ben de kız yok. Ben insanlardan kıskanıyorum, bu ben beni kedilerden kıskanıyor. <laughs> Çok çalışkandır. <laughs> Durmaz. Daha gider, Kekik toplar, ben de erken kaçarım. Bunu bakarsan ben gireceğim. Ben düşün... Bu benim gezdiğim yeri gezemez. Ne diyor bir de? Gezmem tamam canım. doğru doğru. Evlilik güzel, güzel bir şey. Ama <laughs> doğru eş seçersen ömür boyunca hayat dalı gider. <laughs> doğru seçmesin göz yaşından, gözümünden gidersin. <laughs>